Geldik yine.
Evet.
Selamünaleyküm.
Evet. Anan!
Ahmet ne yaptın Ahmet?
Oğlum çok eşya mı taşıdın lan? Aldık lan hepimiz. Sende kaç eşya var üstünde şu an?
Silahla şu 16 LB.
Oğlum bende de 24 var. Çok ağır değiliz aslında. Allah Allah. Neyse.
Yarrağı yedik. Ben silahla giriyorum. Flash'ten tut. 3.
Ne üçü oğlum, ne üçü? Ha düdük. Öttürme dur.
Basayım.
Öttürme. Ses yapmayalım sokayım. Daha başlangıç yerini bulmamız lazım önce. Bura büyük ihtimalle. Değil lan. Belasını sokayım. Emo bunu da sen alman lazım. <laughs>
Dur şurada bir de var.
Bir dur vidayı da ben vidayı alırım ben.
Sıçtırmalı yine amına. Bak yine terlemeye başladı.
Anan! Emo vur! Kürek bana vur! Vur yardım et, yardım et! Sen tüfeğini kullan! Tüfeğini kullan! Ölüyorum! Tüfeğini kullan! Heh! Dur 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 dur. Küreği aldım, küreği aldım. Nerede lavuk?
Bu hala aynı yerde.
Belasını soktum. Belasını soktum.
Dur Ahmet sakin tamam. Bir filmi aklım götüme çıktı.
Oğlum ben de diyorum bu niye öldürmüyor, yardım etmiyor lan, ölüyorum diyor.
Ben
<laughs>
ses anlamıyor. Onu sikeyim.
Ne var lan orada?
Şu bizi izleyen var ya.
Oha. Emo kapıya koş, kapıya koş, kapıya koş. Bir dur koş, bir tur koş, bir tur çıkalım. O belamızı becerir bak. <laughs> Of.
Ya sikerim çıkış bulak bir de gel hele. Bizi almadı.
Neyse. Bizi almadı evet.
Tamam vallahi şey yaptım abi.
Ne?
Bir şey. Abi şuralara çıktı nasıl çıkabilir değil bak nereye gidiyorsun? Geldi bizi izliyor.
Bakma çok çok bakma, çok bakma, çok bakma. Biraz kafanı çevir.
Vur.
Aa ölüyorum, kaç. Kaç, koş koş, standa kaç. Yandan koş. Böcek. Bu sana bu zararsız dedin değil mi? Ya bu zararsız dedin değil mi bu böceği sen?
Daha yeni koşma sesi geldi benim.
Şu bak. Zarar.
Işığı sevmiyor herhalde bu.
Bu bir de doğru anladıysam şey kendi mekanında eşya varsa alınmasını sevmiyor. Sahiplenmiş. Aa sülük var orada. Oradan uzak duralım. Ha orada çay şey var la. Ha. Küre istiyor musun sen bu arada?
Bir saat.
Küreyi vereyim mi sana? Küreyi sana atıyorum.
Arkada bu geliyor mu bu arada? Bak geliyor.
Aa bir şey yapmıyor, bir şey yapmıyor. Büyüklerini görürsen kork.
Bizi izliyor arkadan Mustafa.
Bu adayı hatırladın mı Emo?
Evet.
Ha burada güzel malzeme var. Bunu sen eline al.
O zaman küreği sen al dur.
Bir arka şey var. Sülüklü oda aynı yere mi döndük biz?
Yok bura farklı.
Başka sülüklü.
Sülük falan oraya geldi kanka.
Kilitli burası. Anahtarımız yok.
Anahtar da o şeyin altındaydı tam.
Ama almadık onu da. Ha bir dakika, biz aynı yerdeyiz ya. Tamam. Sülük bize gelmiş. Emo, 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 Emo koş, Emo koş, Emo koş, Emo koş, Emo koş, Emo koş, yukarı koş.
Diyor musun bize geldi? Ne oldu ki lan?
O aynı lavuk, bizi öldüren lavuk.
Şaka yapıyorsun.
Yapmıyorum sokayım. Ha bura kilitli sokayım.
Ahmet nereye gidiyor? Ahmet tek kaldı.
Buradayız, buradayız. Nerede bu lavuk? Dur şu slime'dan atlatmamız, slime'ı atlatmamız lazım. Bu direkt tek atıyor. Ya bu yiyor seni, eritiyor bedenini. İki tane var bir de sokayım.
Bunun üstünden geçebiliyorsun ama. Şey yapacağız. Buraya geliyor ev yapacağız, üstüne atlayıp geçeceğiz. Aa görüyorum, gördün mü lavuğu, gördün mü?
Yok.
Şeyde, kapıda. Kapının önünde bekliyor. Çok kötü sıkıştırdılar la biz buraya. Bak yine geldi. Geri gitti.
Işık tut bana.
Oradaydı, gitti. Tamam atla atla geçelim, koşalım direkt. 3, 2, 1. Koş direkt. O ne lan? Kapıyı kapatıyorum. Oraya girme, oraya girme, oraya girme. Arkadaş biz arkadaş böcek. Arkadaş arkadaş. Allah burada yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Bu da geliyor arkada.
Dur böyle. Öldüm, küreği al.
Altıma sıçıyorum şu an. Afiyet olsun ya.
Emo adam üstüne koşuyor kocaman şeyinden. <laughs> Üstüne koşuyordu lan ebesininkide, nasıl zayıfladı.
Ne? Görmedim valla. Bir de çok stres oldum. O şeyle kaçıp durdum ya.
Şimdi. İyi tamam, bir kere sık kaç. Dur. Üstüne koş, gelecek üstüne sık bir kere kaç. Yuvaya döner onlar zaten. <laughs> Dene bakayım. Bence işe yaramayacak.
Yok.
Tamam o zaman tamam. Şey yapalım. Silahını bırak. Eşyalarını bırak. Şey çanta...
Ne ya?
Yuvayı çalalım. Benim canım az.
Şunları hemen koyup geliyorum.
Senin dikkati senin çekmen lazım.
Ahmet bunlar kapını bekliyor. Ahmet! Kapıyı aç, geliyorum, aç.
Gittiler mi?
Buralarda dolanıyorlar da sen aç.
Bir dakika dur dur dur. Açıyorum. Gir.
Kapat.
<laughs>
Nereye gidelim abi?
Şuraya açıkla geliyor geri geri. Şuraya içeri indireyim ben. Aa siktir git ya.
Ne oldu?
Korktum amına koyayım, ne olmuş olabilir? Bir silah var, silah sesi geldi.
Bana benim tarafta tüfek var.
Burada bir şey yok. Mert arada arkana bak da. Patlamalar. Gel şöyle gidelim.
Yaşıyorsunuz mu? Hayda. Emo?
Efendim.
Benim tarafa gel, benim tarafa gel. Sesime gel.
Sen...
Geldin mi? Geldin mi? Bakıyor mu? Emo? Düştün mü? Döl israfı ya. Sokayım. Lazımsın dedik. Aşağı mı düştün? Ne oldu? Senin ben belanı sokayım.
Arkama bakamıyorum be. Anan iki tane varmış. Hayır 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 hayır.
Sıçtırmadı.
Sakin sakin. Yerde anahtar var da. Buradan çok kolay düşülüyor ha, dikkat edin.
Neyi düşürüyor?
Düşmüş. <laughs>
Nereye yanlış gidiyoruz Ahmet.
Farklı yere gidiyoruz oğlum. Yangın merdivenine arıyoruz şu an biz.
Yavaş kal amına koyayım.
El fenerini kapattım ben benim. Ha, sen önden git biraz. El fenerini kapattım. Yerde bir şey var. Büyük ihtimalle yangın odası burası. Aynen. Değil mi? Değil mi yoksa sokayım. Hadır aşağıda büyük bir şey daha var. Ha, onu alamayız.
Gel burada bir tane daha var.
Versin sokayım. Çıkmaz.
Hiçbir şey yok Ahmet burada.
Çıkmaz.
Ürküteyim. Biz aynı yere geldik değil mi şu an?
Evet.
O zaman bayağı döneceğiz ya. El fenerini açık bırakıyorum ben. Gittiği kadar gitsin şarjı.
Benimki açık dursun seninki.
Tamam kapattım. Aşağıdan mı gidiyoruz lan?
Ne bileyim Ahmet, yukarıda kapı yok ki.
Belasına sokayım. Ama o ışığın bir başıma yaramıyor sokayım. Tamam geldiğimiz yer buraydı sağda.
Buradan değil.
Buradan da buradan. Buradan. Oğlum ışığın bir göremiyorum ben ya.
Burada bir şey bir satlamazsa bir şey yapmam o zaman.
Anahtar anahtar dur dur dur. Doğru yoldayız, doğru yoldayız. <laughs> Koşma lan. Koşma lan öyle. Sanki buraydı değil mi? Ha. Bir mal da bulamadık.
Gireceğiz mi?
Çok bir şey de bulamadık ya. Şey yapalım şey. Eşyalar alıp dönelim. Sonra birimizi ışınlayalım. 2 dakika işte 200 saniye geçmiştir.
Müslüm 50 kilo var Ahmet, yavaş koş.
Bende de 40 var.
Sıçtırmalı.
Oğlum bayağı karanlık gelmiş. Tamam ben cihazı şarjlıyorum.
Silah istiyor musun?
Ya ben telsiz el feneri gidiyorum.
Dur şunları yerine koyayım. İşine geç sen.
Hazırız. Dur telsizi şarj ediyorum.
Bekle.
Telsizini açık bırakmayı unutma.
Ses.
Tamam kapalı benim şu an. Hadi de yap bakalım bir. Ana.
Ne oldu?
Canavar vardı dibinde.
Güç ses yoktu.
Ağzı arkandaydı.
Bu arada eşyalarımı attı bu sokayım. Bende değiller.
Bir tane şeyin yok mu zaten? Telsizin.
Telsizde el feneri. Aa, el feneri burada. Telsiz de orada içinde sanırım. Aynen.
Ha telsizle gidemiyorum.
Götüremiyorsun eşya.
Ben de 2 saattir konuşuyorum. Alo alo diye.
Oğlum büyük ihtimal şey var daha yanımda. O sessiz gelen lavuk vardı.
Hayvan gibi koştu üstüne. Baktım sana direkt yanımda E'ye bastım. Şey yaptım bunda. Yapacağım başka bir şey yok.
Eşyalar olmayınca dedim dur yavaş yavaş gideyim ben.
Ne oluyor?
Böyle bir kapı açma sesi yok ya. Tribi düşürüyor adamı. Ahmet niye koşarak geliyor?
Ben sağdaki şu kapıyı kilidini açtım. Buradan gidin siz, ben malzeme... Oh! Koşun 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 koşun.
Bana bir koydu, gördün mü benim ölüşümü? Evet, beni ışınlasana.
As you have not met the profit quota, your performance has
Al şunu.
Işınla, ışınla.
been deemed below standard.
Basılmıyor, basılmıyor.
Welcome to our disciplinary process.
Emo. Kendine iyi bak.